Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun zamandır çekmediğim o PKXD videosunu çekeceğim. Arkadaşlar, PKXD videosunda bugün ev düzenleme videosu olacak. Aynı anda da her ne kadar güncellemenin evini alamasam da bana yeni gelen bir evi düzenleyeceğiz. Ve güncellemeyi size tanıtacağım. İlk başta size güncellemeyi tanıtayım. Arkadaşlar, güncelleme evinin boş halini de size göstereceğim ama şimdi hızlıca görmüşken güncelleme evini almış bir kişinin evini göstereceğim. Eğer güncelleme evini alacaksınız veya bu evi başka bir eve alacaksınız. Mesela düzende size bir şey vermiş olabilir. Arkadaşlar bu ne? Şu an gerçekten şaşkınım. Bunu yapabilen var mı? Allah, çıktım. Geri girmem gerekiyor. Girer girmez bunu görüyorsunuz. Neyse, öbür odalara bakalım. Bu odayı kendi odası yapmış galiba. Üst kata çıkalım. Burada daha büyük bir aktivite odası gibi bir yer var. Buraya, bu yüksek yere bir tane daha oda yapmış. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir ya da bana öyle geliyor. Buraya da oda yapmış. Her tarafta oda var. Her tarafı farklı farklı yapabilirdi bence. Yani. Evet. Bir çıkamadım. Böyle. Ay. Oynamayı oynamayı unutmuşum. Şimdi karşıdaki odaya bakalım. Karşıdaki odanın içinden başka bir odaya geçiliyor. Bu ev bana birazcık tanıdık geldi. Özellikle burası. Yani eşyalar olarak söylemiyorum. Evin şeyi olarak söylüyorum. İnişleri falan, çıkışları. Merdivenleri bana birazcık tanıdık geldi. Arkadaşlar, böyle garip isimli birisini gördüm. Bir de buna bakalım. Girebilirsem tabii.
Girdik. Ben daha evi düzenlemeden büyük bir ihtimalle daha çok şey yapacağım. Buraya bir duvar koymuş. Girilmiyor bile. Çıkamıyorum. Allah'ım ya Rabbim, evde bir şeyler oluyor. Ev çok karışık. Ben bu evleri sevmiyorum. Yani bu nasıl bir giriş? Kapı yerine bunu yap. Bunu gören kişi, bu evi yapan kişi. Evini pek beğenmedim. Gezemiyorum bile, bir dakika. Sadece düz bir şekilde yürüyeceğim. Şimdi size güncellemeden bahsedeyim. Bu güncelleme 5. yıl güncellemesi. 5. yıl güncellemesinde pek ne olduğunu bilmiyorum. Güncelleme 5. yıl güncellemesi. PKXD'nin 5. yılı. Ve PKXD'nin bu güncellemede en sevdiğim yeri, bakın şu kısım. Neden geldin derseniz bilmiyorum. Şöyle hemen göstereyim. Bakın tam şurada. Ağzını açmış dinozorun yanında. Aslında kaydırak o. Evet. Şimdi geçerken size göstereceğim. Bu parkuru da yapayım eğer düşmezsem. Uzun zaman sonra oyun videosu çekiyorum. Eğer çekmemi istiyorsanız, böyle şeyler yapmayıp da oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Bakalım kaç kişi oyun videomu çekmemi istiyor. Oyun videosu çekmemi istiyor. Galiba burada PKXD'nin başladığı yılı gösteriyor. 2019. Bu parkurları böyle geçiyorsunuz. Böyle şeyler çıkıyor karşınıza. Ben tabii ki de kendimi tehlikeye atıp buraya atlamayacağım. Ya da atlamam gerekiyor. Hayır. Evet, kendimi riske atarsam ne olur? Bu olur. Yani. Birazcık saçma bir şey yaptım. Ama ne olacak? Deneyelim. Sonuçta bir daha büyük bir ihtimal böyle bir güncelleme gelmeyecek. Bence bu 5. yıla özel bir güncelleme. Ben bilmiyorum. Çünkü ben PKXD sadece bir yıldan beri oynuyorum. O kadar. Bakın 2020.
Burada PKX'de 1 yaşına girmiş galiba. Hoppala. Burada 2021. Şurada ne oluyor diye bakıyorum. Şimdi buralara geliyoruz. Daha doğrusu gelmiyoruz. Biz devam ediyoruz. Hayır! Neyse, sizin için yapacağım. Çok uzun sürerse bilmiyorum ama. Daha evi düzenleyeceğiz. Bir de arkadaşlar, oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda şey de yazmanızı istiyorum. Ne videosu çekeyim PKXD'de? Çünkü ben pek bilmiyorum PKXD ne videosu. Kutu yerleri videosu çekebilirim belki. Ve geri aşağı indim ben. Bari atlayayım da şey olsun. Aşağı indim. Azıcık susayım dedim. Burada 2022 olmuş. Burada hiçbir şey olmamış. Bunu nasıl yukarıya çıkacağım ben? Uy. Buradan çıkacağım. 2023. 2024 demek isterdim ama. Ve burada 2024. Ve kutu. Bir dakika, kutu gördüm galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar, size bir tane de kutu yeri söylemiş oldum. Hayır, hayır. Ay, ödüm koptu. Zaten kopmalıymış. Birisi benim gibi çıkmış. En aşağı düşeceğim diye ödüm koptu.
Artık dediğim gibi 2024'e gelmiş olduk. Sizinle bir şey yaptım. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz değil mi? Bir kutu var. O kutuyu almak istiyorum. Ve buranın üzerinde de bir kutu var ama alamıyorum. Şurada tam görüyor musunuz? Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Yapma. Yapma. Hayır. Heh. Tamam. Buradan buraya atlayacaksın. Tamam mı? Şu an 2023'teyim. Tamam. Yine aynı yere gelmem gerek. Şimdiden 10 dakika olmuş. Göklerde kartal gibiydim. Olmuyor ve herkes benim peşimden gelmiş galiba. Ben geri iniyorum. Evet, benim PKXD'nin bu güncellemede yaptığı en sevdiğim şey bu oldu. Şu dinozorlardan da bir yere gidiliyor diye bilmiyorum. O yüzden deneyeceğim. Bak. Timsahın kuyruğuna çıkabilmek için yapmışlar. Belki de parkura buradan başlanıyor. Boş verin. Ben güncellemeden bahsedemeyeceğim. Çünkü güncellemeden bugün bana ne oluyor? Güncellemeden bahsedersem video çok uzayacak. Şimdiden video 12 dakika oldu. Asel bana bir istek atmış. Neredesin kız sen? Kabul edeyim de nerede olduğunu göreyim. Asel neredesin? Asel neredesin? Orada. Bir dakika.
Asel gel buraya. Asel bekle. Sana bir video oyunu diyeceğim. Asel bekle kız. Asel neredesin? Video oyunu. Bilmiyorum ama kaçıyor. Neden benden kaçıyorsun? Tamam. Yeter artık. Bana arkadaşlık isteyen tanı da artık kabul etmiyorum. Yeter. Bir şey yazınca da bakmıyorsunuz. Birinci seviyeymiş. Hadi hadi koşalım, hadi hadi koşalım, hadi hadi koşalım, hadi hadi koşalım. Ve dıdım. Evet, eve geldik. Ben evi birazcık yerleştirdim ama bunların hepsini baştan yapacağız. Ev kimya evi galiba. Buradan şimdi girelim. Evi hiç tanıtmayacağım. Çünkü bu tepeden görünümünü çekeceğim. Bu da ikinci katı. Ben evi çok saçma yaptım. O yüzden hemen şöyle ilk başta eşyaları kaldır, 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 kaldır. Acaba şu an neyleri kaldırıyorum hiç görmüyorum. Evet. İlk başta mutfağımıza bir şey yapalım. Düzeltelim. Mutfak eşyalarına girdik. Ben buraya aslında mutfak yapmak istemiyorum ya. Mutfak yapmasam ne olur? Dur, bu ne? Bunu anlayamadım. Ne olduğunu. Açtım. Kaydım. Kaydım. Şimdi hemen bir ne yapacağıma karar verip geliyorum. Arkadaşlar ben burayı oturma odası yapmaya karar verdim. Mutfağı bir türlü buluruz. Yani böyle karar verdim. Çünkü öbür türlü oturma odamın olmadığını fark ettim. Oturma odası yapacağım ve bura bir keyif köşesi olacak. O yüzden mutfak eşyalarından çıkıyoruz. Ah, lambalar gelmiş. Ah.
Temalara girersek. Hello Kitty koleksiyonundan bir tek bunun var. Bunu şuraya koysak. Tamam mı? Bahar koleksiyonundan da böyle oturuyor bir şey yok. Modadan şunu koysak. Tamam. Şimdi meslekler bebek eşyaları bölümünden bir şey alabilir miyim? Gerek yokmuş. Çiftlik sezonundan bir tek bu var. PKXD yıl dönümünden wow! Çok güzel şeyler gelmiş. Sıfır yer çekimi bölümünden de bunların var mı? Bebek eşya bölümünden zaten bir şey alamıyoruz. Televizyon. Bakmamız, almamız gerekiyor. Ve şu televizyon olur mu? Yok, olmaz. Ben şu an kendi kendime konuşuyorum ama aynı anda televizyonu sinema köşesi. Evet. Sinema köşemiz hazır. Şimdi burayı salon yapabiliriz. Evet. Şimdi yataklar, kanepeler ve koltuklar. Şu kanepemi kullanayım. Tamam. Tamam. Ah, beynim yandı, bir dakika. Arkadan sesler geliyor olabilir. Dikkate almayın. Evet. Karşıda duvar yok ama televizyonu nereye koyacağım bilmiyorum. Yanına şunu koymayı düşünüyorum. Yanına bir tane bebek sandalyesi koyayım. Bir şunu koyayım. Bir dakika. Gerçekten bir dur. Heh. Bu açı çok... Ah beynim. Tamam. Yükselttim seni. Ya Rabbim. Seni oynatmayacağım.
Tamam, yeter. Şimdi havadan şuradan bakalım. Yarabbim ya sabır. Yarabbim. Ben buradayım. Tamam. Ah, çok saçma yerlere geldi. Heh. Tamam. Yanına bir tane de bebek sandalyesi koyacağım. Bebek. Bebek sandalyesi havada duruyor. Havada duruyor. Benim. Bebek sandalyesi. Tamam. Bugün üzerimde bir uğursuzluk var. Annesine baksana, hiç yok. Tamam. Okay. Şimdi elektronik aletler bölümüne girmem gerekiyor. Ayaklı bir şey seçeceğim. O yüklenecekti. Ben onu seçeceğim de. Şurayı çevirmem gerekiyor. Arkadaşlar ben part 2 yapabilirim. Video 20 dakika oldu. Tamam, televizyonu da buraya koydum. Arkadaşlar videoyu bu kadar kesiyorum. Video 20 dakika oldu. Bay bay. Hepinize merhabalar demeyeceğim. Bay bay.